Bir Minecraft inceleme videosuna daha hoş geldiniz. Ben Boray Deniz. Bu bölümümüzde size Spider ve Cave Spider adlı iki adet e, mobu tanıtacağım Minecraft'taki. Gördüğünüz gibi e, Spider iki x genişliğinde, iki x uzunluğunda ve bir x bir kutu yüksekliğinde bir canavar. Bu da demek oluyor ki teklik böyle bir kareden e, geçip gitmesi mümkün değil. E, bu mob genelde ışık olduğu zaman dokuz e, seviye ışık ve daha yüksek ışık olduğu sürece size saldırmaz. Bunun dışında karanlıkta ya da siz ona saldırdığınız zaman siz ölene kadar ya da sizi artık göremeyecek duruma gelene kadar e, size de saldırmayı bırakmaz. Zıplayabilir ve tırmanabilir, yani teknik olarak şu çatımız olmasaydı bu canavar e, bu odadan çıkıp gitme imkanına sahip olacaktı. Bunun dışında String ve Spider Eye, e, eşyaları düşürme ihtimali var. Siz, e, bu mobu öldürünce, e, String en fazla iki tane, Spider Eye'de sadece bir tane en fazla düşürme ihtimali var. Gördüğünüz gibi. E, bu Cave Spider şu an karşımda olan, farkındaysanız, e, gerçek diğer Spider, ilk bahsedilen Spider'e göre çok daha küçük, e, yarım blok yüksekliğinde, sıfır nokta yedi blok genişliğinde ve sıfır nokta yedi blok uzunluğunda bir mob bu. Ee, Cave Spider'ın en tehlikeli özelliklerinden bir tanesi, e, sizi ısırdığında yedi saniye boyunca her saniye yarım kalp, e, canınızın gitmesi. Tabii şöyle bir şey var. E, Cave Spider'ın sizi ısırmasından dolayı, bu, e, zehirlenmenizden dolayı asla ölmezsiniz. Sadece yarım cana kadar canınız kalır. E, ondan sonra da, e, canınız daha fazla düşmez bu zehirden dolayı. E, ısır, ısırıldıktan sonra yapabileceğiniz tek şey bu zehirin atılması için süt içmek. Tabii şöyle bir, e, sıkıntınız var. Sütü sağmak için inek ve, e, bir tane de kova ihtiyacınız var ki kova da demir harcayan bir şey. E, o yüzden süt kullanmak aslında çok mantıklı değil. Elinizde, e, yiyecek içecek herhangi bir şey varsa onları kullanmak çok daha mantıklı. E, Cave Spider normal Spider'e çok daha hızlı. Her ne kadar şu an pek göremiyor olsanız da ben saldırmadığım için, e, Cave Spider normal Spider'dan çok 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 çok, e, daha hızlı gidebilme ihtimaline sahip. Son olarak Cave Spider'ın, e, başka bir özelliği, normal Spider'lar, e, dünyada, yani oyun dünyasında kendi kendilerine yaratılabilirken Cave Spider sadece mob spawner denilen e, yerlerden çıkabiliyor. E, bunun da şöyle bir anlamı var. Normalde bu Cave Spider'ı çok görme ihtimaliniz yok. E, eğer Cave Spider görmek istiyorsanız yapacağınız en mantıklı şey Abandoned e, mine shaft'lere e, girmek ve e, buralarda bunların e, spawnlarını aramak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.